Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı TYT Soru Bankası Olasılık Test 3 sayfa 302 ve 303 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Şekildeki A torbasında 3 mavi, 4 kırmızı, hemen şöyle niteleyelim. 3 mavi, 4 kırmızı ve B torbasında 2 tane mavi, 3 tane kırmızı top vardır. Buna göre çekilen topların farklı renkte olma olasılığını bulunuz demiş ve her torbadan aynı anda birer top çekiliyor demiş. Yani ya mavi kırmızı çekerim, birinciden mavi, ikinciden kırmızıyı veyahut birinciden kırmızıyı, ikinciden maviyi çekerim. Aynı anda toplarımın farklı renkte olmasını sağlamış olurum. Hemen maviyi çekiyorum, bakıyorum kaç topum var? 7 top. 7 toptan 3 tanesi mavidir. 3 bölü 7. İkinci torbadan kırmızıyı çekiyorum. 5 tane topum var. 5 toptan direkt 3 tanesi kırmızı. 3 bölü 5 olarak yazdım. İkincisine geldim. Artı birinci torbadan kırmızı çekiyorum. 7 toptan 4 tanesi kırmızı. 4 bölü 7. İkinci torbadan mavi çekiyorum. 5 torbadan 2 tanesine geldi. Mavi geldi. 2 bölü 5 olarak yazdım. Birinci olasılığım 3 ile 3'ü çarptım 9. 7 ile 5'i çarptım 35. İkinci olasılığım 4 ile 2'yi çarptım 8. 7 ile 5'i çarptım 35. Toplarsak 9 artı 8'den 17 bölü 35 olarak cevabımız nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz birinci sorumuzda. Devam ediyorum ikinci sorumla. 12'nin pozitif bölenleri içinden rastgele seçilen bir sayının tek sayı olması olasılığı. Önce 12'mizin pozitif bölenlerini bulalım. Direkt kümemiz K kümesi olsun veya E kümesi olsun, evrensel küme olduğu için. 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur, 6 olur, 12 olur. Kaç tane var? Evrensel kümemin sayısı direkt değer olarak 6 tane. Şimdi bunun içinden diyor sayının tek sayı olması olasılığı. Onu da T ile niteleyelim. Tek sayılarım kim var? Bir 1 var, bir de 3 var. O da T'nin sayısı da nedir? Direkt 2'dir. Olasılık değerimiz istenen durumun neye oranıydı? Tüm durum oranıydı. İstenen durum tek sayı olması 2 tane. Tüm durumum kaç tane? 6 tane. 2 bölü 6'dan sadeleştirirsem 2 ile direkt 1 bölü 3 olarak cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyebiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Hemen bir kasabada 4 radyo istasyonu sinyali vardır. Evlerinden radyo dinleyen iki arkadaşın aynı radyo istasyonu dinliyor olma olasılıkları kaçtır? Şimdi uzun uzun da çözebiliriz. Kısa yoldan da çözebiliriz. İlk önce kombinasyon mantığıyla çözelim. Hemen durum olarak kaç tane radyo istasyonu var? 4 tane. O zaman istenen sayı diyorum. Direkt 4 tane olarak yazdım.
Tüm durum için birinci evden de ikinci evden de ne yapılacak? Aynı radyo istasyonu seçilecek. Yani evrenselin sayısı diyorum. Direkt birinci ev için, sarı ev için 4 tane durumdan bir tane durum. Yine mavi ev için seçildikten sonra 4 tane durumdan bir tane durum istenir. 4'ün birlisi 4, 4'ün birlisi 4, 4 çarpı 4'ten 16 olarak yazarım. O zaman ifade olarak ne diyeceğim? Şunu diyeceğim. Hemen burada istenen durum 4, tüm durum 16. Buna da A olayı diyelim. A olayının olasılığı 4 bölü 16'dan 1 bölü 4 olarak ifademizi ne yapalım? Niteleyelim. Peki hocam ikinci bir durum söz konusu mu? Evet, söz konusu. Hemen radyo istasyonlarına bir şeyler diyelim. X diyelim, Y diyelim, Z diyelim, T diyelim. 4 tane radyo istasyonumuz var. Yine X, Y, direkt Z ve T olarak ne yaptım yazdım. Şimdi birinci durum için X'lerin seçilme durumuna bakalım. Bakın birinci evden X'in seçilme durumu 4 tane durumdan bir tanedir. 4'te 1 çarpı ikinci evden X'in yine seçilme durumu 4'te 1'dir. İkinciyi farklı bir şeyle niteliyorum. Y için bakalım. Y'lerin birinci evden seçilme durumu 1 bölü 4. İkinci evden mavi evden seçilme durumu 1 bölü 4. Yine Z'ler için bakıyorum. Z'ler için yine birinci evden seçilme durumu 1 bölü 4. İkinci evden seçilme durumu yine 1 bölü 4'tür. Ve T'ler için bakıyorum. T'ler için baktığımızda da yine 1 bölü 4'e 1 bölü 4 olarak yazdım. Bakıyorum 1 bölü 16, 1 bölü 16 kaç tane? 4 tane neyimiz var? 1 bölü 16'mız var. İfadeleri toparladığımızda paydalar eşit olduğu için payları topladım. 4 bölü 16 sadeleştirdim. Yine olasılığım kime eşittir? 1 bölü 4 eşittir. İki durumla da sorumuzu ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Üçüncü sorumuzda cevabımız C şıkkındadır. Dördüncü sorumuza geldim. Ne diyor? Yukarıda <clears throat> affedersiniz. Eş çubuktan yeterince kullanılarak aşağıdaki rakamlar yazılıyor. 3 sayısı ile 5 çubuk. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ne yapılmış? Çubuk kullanılmış. Çubuk sayıları ile ilgili ifade edilmiş. Buna göre diyor yukarıdaki rakamlardan seçilen birinin 6 çubuk kullanılarak yazılmış olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi ifade olarak yazabileceğim rakamlar 10 tane. Yani evrensel kümem direkt değer olarak nedir? 10 tane ne yapabilirim? Sayı yazabilirim. Peki buna göre ifade olarak 6 çubukla yazılmış olma olasılığını soruyor. Hemen sayalım çubuklarımızı. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu cepte 0. 1 için 2 çubuk var, olmaz. 1, 2, 3, 4, 5, 2 olmaz. Zaten 3'te 5 tane vardı. 8'de de 7 tane var. Yine bu da olmaz. 4'e geliyorum. 1, 2, 3, 4 tane. Bu da olmaz. 5'e geldim. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 6'ya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı da aldım.
7'de 1, 2, 3 tane var. 8'de zaten 7 tane var demiş. 9'a bakalım bir de. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 9'da ne yaptı? İfade olarak sağlandı. O zaman A olayımın sayısı da değer olarak kaç tanedir? 3 tanedir. 6 çubukla yazılmış olmaması. O zaman bizim istenen durumumuzun tüm durumu oranı direkt istenen durum 3 tane, tüm durum değer olarak 10 tane, 3 bölü 10 olarak ifadenin cevabını 4. sorumuzda A şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum. Geldim 5. sorumuza, hemen bakalım. 5. soruda ne diyor? Birim karelerden oluşan yukarıdan seçilen, rastgele seçilen bir dikdörtgenin kare olma olasılığı. Şimdi önce biz dikdörtgenimiz paralel kenar veya dörtgenlerdeki gibi iki yataydan iki dikeyden ifadeler seçilerek bulunabilir. Önce diyorum ki şuraya dikdörtgen sayısı diyelim. Dikdörtgen için direkt dikdörtgenimin sayısını direkt iki tane yatay doğru, iki tane de dikey doğru seçerek ne yapabilirim? Niteleyebilirim. Önce dikey doğrularıma bakayım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 taneden 2 tanesini seçtim. Yine yatay için 1, 2, 3, 4 tane doğru var. 4 taneden 2 tanesini seçtim. 5'in ikilisi 5 kere 4 20 bölü 2'den 10. 4'ün ikilisi 4 kere 3 12 bölü 2'den 6. Evrenselim 60 çıktı. Evrenselin sayısını buldum. Şimdi benden istenen bir de kare sayısı. Bakın kare sayımı da arkadaşlar dikeydeki karelerle yataydaki kareleri çarpıp sayılarını birer azaltarak buluyorum. Bakın dikeyde 3 karem var. Yatayda 4. İlk önce çarptım. Kare sayısı diyelim şuna da. 4 çarpı 3'ü yazdım. Sonra hem dikeydekini hem yataydakini birer azaltıyorum. Tabi bu bir birim karelik. Kenar uzunluğu 2 birim olanları hemen ifadeyi bir azalttım. 3 çarpı 2 kenarı 2 birim olanlar dedim. Ve 2 çarpı 1 kenarı 3 birim olanlar. Kenarı 4 birim olan kareyi çizemezsin. Çünkü en fazla çizeceğin kare sayısı 3'e 3'tür. Bak şimdi 4 birim olan kare 0 çıkması gerekiyor. Karemin kenarını biraz azalttım 1, ikincisini biraz azalttım 0. Bak 4 birimlik kare yok. O zaman kenarlarıma göre kare sayımı da 12 artı 6 artı direkt 2'den 20 tane olarak buldum. Peki benim olasılığım neydi? İstenen durumun tüm durumu oranıydı. İstenen durum 20 tane. Değer olarak tüm durum 60 tane. 20 bölü 60'ı yazdım. Sadeleştirdim 20 ile. 1 bölü 3 olarak cevabım nerede çıktı? D şıkkında çıktı diyorum 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. A torbasından rengine bakılmadan rastgele bir top alınıp B'ye atılıyor. Sonra B'den bir top çekiliyor. Buna göre çekilen topun A torbasından gelen top ile aynı renkli olma olasılığını sormuş bize. Hemen ilk önce ifade olarak birinci torbadan neyi çekelim? 2 top var, maviyi çekelim. 2 bölü 5. Maviyi aldım. Sağ attım. Şurada bir tane daha mavi oldu.
Toplamda 8 tane topum oluştu. Kaç tanesi mavi oldu? 1, 2, 3, 4 tanesi mavi oldu. 4 bölü 8 olarak yazdım. Şimdi ikinci duruma geliyorum. Bu sefer kırmızıyı alıyorum. Şunları siliyorum tekrardan. Kırmızıyı aldım bu sefer. Şuradan kırmızıyı çektim. 5 toptan kaç tanesi kırmızı? 3 tane. 3 bölü 5 olarak yazdım. Kırmızıyı aldım. Buraya attım. Toplam yine 8 topum oldu. Kırmızı 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane de kırmızı olarak ifademi ne yaptım? Yazdım. Şimdi toparlıyorum. 2 ile 4'ü çarptım. 8 bölü 40 geldi. Artı 3 ile 5'i çarptım. 15 bölü 40 geldi. Paydalarım eşit olduğu için payları topladım. 8 artı 15'ten 23 bölü 40 olarak cevabım hangi şıkta? E şıkkında ne yaptı? Karşımıza geldi. Yani birinci toptan mavi çekiyorum. İkinci torbadan mavi çekiyorum tekrardan. Birinci torbadan kırmızıyı çekiyorum. İkinci torbadan tekrar kırmızıyı top sayısını artırarak çektiğimizde bizden istenen olasılığı bulmuş oluruz diyorum 6. sorumuzda. 7. sorumuza geldim. Anne, baba ve 3 çocuktan oluşan bir aile düz bir bankta yan yana oturuyorlar. Buna göre anne ve babanın bankın iki ucunda oturuyor olma olasılığı. İlk önce ifade olarak ne yapalım? Kaç kişimiz var? Anne, baba ve 3 tane çocuk var. 1, 2, 3 olarak yazdığımızda 5 kişi. Evrensel kümem direkt 5 kişi kendi arasında 5 faktöriyel şekilde dizilim yapar. Yani bu da 120'dir diyebilirsin. Birinci durumum bu. İkinci olarak, ilk olarak ne diyor? Anne ve baba birer uçta olacak diyor. Anne ve babayı birer uca aldım. Şu 3 çocuk ne yapabilir? Kendi arasında hareket edebilir. Ne kadar? 3 faktöriyel kadar. Peki bunun tam tersi bir durum oluşabilir mi? Yani baba başta, anne sonda olabilir mi? Şu 3 çocuk tekrardan kendi arasında ne kadar yer değiştirir? 3 faktöriyel kadar. Yani ifadeleri toparlarsam 2 çarpı 3 faktöriyelde benden istenen nedir? Durumdur. Direkt o zaman 2 çarpı 3 faktöriyel bölü tüm durum 5 faktöriyel bize A olayının neyini verir? Olasılığını verir. Şurası değer olarak 6, 12 bölü 5 faktöriyelde 120. Bunları sadeleştirirsek 1 bölü 10 olarak olasılığımız nerededir? A şıkkındadır. 7. sorumuzda diyorum. 8. sorumuza baktım. Bir atıcı hedefe yaptığı 10 atışın 8'inde başarılı, 8 başarılı, 2 tanesinde başarısız oluyormuş. Deneysel olasılıklarda 10 ve 10 atış yapıldığı için burada direkt bu atıcının deneysel olasılığı sorulmuş. Her 10 olasılıkta 8 tanesi başarılı, 2 tanesi başarısız olarak nitelenir. 11. atışta yine deneme yapıldığı için 8'inin başarılı, direkt ikisinin başarısız olduğu yine 10 atış üzerinden değerlendirilir.
Direkt başarılı olması olasılığını soruyor. Evrenselimiz 10'muş. Direkt istenen durumda başarılı olma durumu direkt başarılı ya da B diyelim. 10'un sayısı da neymiş? 8'miş derim. O zaman olasılığım istenen durumun tüm duruma oranı. Direkt PB olarak niteleyeyim bunu da. 8 bölü 10. Sadeleştirirsek 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 5. Cevabım nerededir? E şıkkındadır diyebiliriz 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Şekilde 4 anahtardan yalnız biri kapıyı açmakta ve denenen anahtarlar bir daha denenmemektedir. Tamam, sıkıntı yok. Kapının 3. denemede açılma olasılığı. O zaman 4 tane anahtar varsa şu açsın, diğerleri açmasın. Bakın işaretlediğim açsın. 4 tane durum var ilk etapta. Kapı 3. denemede açılacak, birincide açılmayacak. O zaman 4 anahtardan 3'ü açmaz. Açmayanlardan bir tanesini denedim. Geriye açanla beraber 3 tane anahtarım kaldı. 3 tane anahtardan bu sefer ikisi açmıyor, birisi açıyor. İkisi açmaz dedim. Yine 2 bölü 3 olarak yazdım. Bakın açmayan bir tane işaretledim. Bu sefer ne oldu? En son durum olarak 2 tane anahtarım kaldı elimde. Çünkü artık deniyorum. Deneyen anahtar bir daha denenmemektedir diyor. O zaman anahtar sayımı birer birer eksilterek yazdım. Şimdi açan anahtarla diğer açmayan anahtar kaldı. Açılması isteniyor. Yani şunlar olumsuz. Üçüncü durum olumlu olması isteniyor. İki anahtardan zaten birisi açıyordu. 1 bölü 2 olarak olasılığımı ne yaptım yazdım. Şu üçleri ve ikileri sadeleştirdiğimizde üstte 1 altta 4 kaldı. Olasılığım 1 bölü 4 olarak nerededir? C şıkkındadır. Direkt 9. sorumuzda. 13 sorumuza geldim. Ne diyor? Beraber bakalım. Bir deneyin sonucunda 3 ayrık olay. Şimdi bakın ayrık olay ile ilgili şunu hatırlatmak istiyorum. Direkt olayların olasılıklarının toplamsal değeri hepsi çünkü birbirinden bağımsız olduğu için 1 eşittir. Yani iki olayın olasılık toplamı verilmişse üçüncü olayın olasılık değerini bulabiliriz. Muhtemelen soru bunun üzerine kurulmuştur. Çıkan sonuçlardan A ya da B'nin olma olasılığı. O zaman PA ile PB belli. Bak şimdi. PA artı PB değer olarak neymiş? 3 bölü 4'müş. O zaman bunların üçünün toplamı değer olarak 4 bölü 4 yani 1 olması gerekiyor. O zaman PC olayını 1 eksi 3 bölü 4 olarak yazabilirim. Yani şunların olasılığının tamamı 1 olduğu için 1'den 3 bölü 4 çıkarttım, 1 bölü 4. Veya tamamı 4 bölü 4 olacaksa PA ile PB 3 bölü 4 ise PC'de 1 bölü 4 kalır. Bunu da söyleyebilirsiniz.
İkinci olarak A ya da C'yi söylemiş. PA artı PC'yi vermiş bu sefer de. Buradan da PB'ye ulaşabilirim. PA artı PC 4 bölü 5 ise tamamı 5 bölü 5 olmalı. O zaman PB'nin olasılığı da ne olacak? 5 bölü 5'ten 4 bölü 5 çıkarttım. Şöyle de diyebilirim. 5 bölü 5'ten 4 bölü 5 çıkarttım. 1 bölü 5 olarak da PB'nin olasılığını bulurum. Buna göre ABC olayına ait olasılıklar sırasıyla B ve C'yi biliyorum. Artık A'yı bulabilirim. PA artı PB artı PC değer olarak kime eşit? 1 eşit. PA'yı bilmiyorum. X diyorum ona. PB'yi biliyorum. 1 bölü 4. PC'yi biliyorum. Değer olarak 1 bölü 5. Direkt ifade olarak değerim kime eşit? 1'e. Paydalarımı eşitledim. Hepsini 20'de eşitleyeyim. Şurayı 5. Şurayı 4. Şunu da 20 ile hatta 20 bölü 20 yazalım. Şurası 5, 9, x eşittir. 20 bölü 20'den eksi diyorum. 9 bölü 20'yi çıkarttım. Yani direkt diğer olay kim çıktı? PA 20 bölü 20'den 9 bölü 20'yi çıkarttım. 11 bölü 20. Şimdi bak A olayım 11 bölü 20 olacak. Şunda var sadece. B olayım direkt 1 bölü 5 olacak. C olayım da 1 bölü 4 olacak. Burada bakın olayları işaretledim. C şıkkımız ifadenin değerini ne yapacak? Tamamıyla sağlayacak diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebilirsiniz. Direkt 10. sorumuzda. 11. sorumuza geldim. Bir zar ve bir madeni para atılıyor. Paranın yazı gelme olasılığı direkt 1 bölü 2'dir. Evrenseli nedir? Ya yazıdır ya da değer olarak turadır. A olayı da yazı gelme olasılığı sadece yazıdır. Dolayısıyla şurası 2, burası 1, olay 1 bölü 2. Zarın asal sayı gelme olasılığı, zarın evrenseline bakalım. Zarda ne var? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 yüzeyleri var. Direkt asal içinde A tabirini kullanayım. 2 var, 3 var, 5 var. O zaman şurada 6 tane durum var. Burada da istenen 3 tane. 3 bölü 6 da kimdir? P zarın olasılığıdır. V dediği için olasılıklarımı ne yapacağım? Çarparak yazacağım. Direkt yazı gelme olasılığı 1 bölü 2. Direkt zarda asal sayı gelme olasılığı 3 bölü 6. Çarptım. Ne geldi? Hatta şunları sadeleştireyim. 1 bölü 2 olarak yazayım. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi çarptım. Değerim kime eşit oldu? Direkt 1 bölü 4'e eşit oldu. Cevabım nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 11. sorumuzda.
12. sorumuzda bakalım ne diyor? Beraber bakalım. Turnuva sonunda ödül alan ilk 3 sporcu resim çektirmek için hazırlanıyor. Hazırlansın.
Ödül alan ilk 3 sporcu resim çektirmek için hazırlandığında ikinci sporcu %40 ihtimalle yerinde duruyor ya da %60 ihtimalle birincinin olduğu bölgeye çıkıyor. Üçüncü sporcu ise %80 ihtimalle yerinde duruyor ya da %20 ihtimalle birincinin olduğu bölgeye çıkıyor. Buna göre istenen şeye bir bakalım. Birinci sporcunun yerinden ayrılmadığı, yani birinci sporcunun olasılığı değişmeyecek. Bilindiğine göre çekilen fotoğrafta üçünün de birinci sporcu ile aynı bölgede olma olasılığı nedir? O zaman şunu niteleyeceğim. İkinci bölgedeki birinci bölgede olma ihtimali, üçüncü bölgedekinin de birinci bölgede olma ihtimalinin çarpımını soruyor bana. Bakıyorum ikinci sporcu %40 ihtimalle yerinde, %60 ihtimalle birincinin olduğu yerde, yani 60 bölü 100'dür birincinin olduğu yerde. Üçüncü sporcu %80 ihtimalle yerinde, %20 ihtimalle birincinin olduğu yerde. O zaman %20 ihtimalle de birincinin olduğu yeri soruyor bana. Hemen ne yapıyorum? İfadede sıfırları sadeleştiriyorum. Ne geldi? %12 geldi veya 12 bölü 100 olarak cevabımız nerededir? Direkt B şıkkındadır diyebilirsiniz. Bir sonraki olasılık 4. testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.